D N A replikasyonunda görev alan diyor D N A polimeraz enziminin magnezyum iyonu yokluğunda ve varlığında diyor substrat ile etkileşimi diyor görselde verilmiş. Arkadaşlar bakın magnezyum olmadığı zaman enzim ne yapamıyor? Substratına bağlanamıyor. Görüyor musunuz? Enzimsel aktivite yok diyor. Magnezyum ne yapıyor arkadaşlar? Bakın enzime bağlanıyor. Yardımcı kısım oluyor bu değil mi? Enzimin arkadaşlar bir protein kısmı var. Bir de yardımcı kısmı var. Kofaktör kısmı var. Demek ki arkadaşlar kofaktör kısmı ne burada? Magnezyum bakın. E ne oluyor ondan sonra? Bakın enzim ne yapabiliyor ondan sonra? Substratına bağlanabiliyor. Arkadaşlar e, yardımcı kısım burada magnezyum ya. Magnezyum aynı zamanda ya yardımcı kısım enzimi aktifleştiren kısımdır. Tamam mı? İş yapan kısımdır diyebiliriz. Diyor ki e, D N A polimeraz enziminin diyor hangilerinin doğrulayıcı niteliktedir? Buradaki bilgiler bileşik yapılı olduğu. Şimdi arkadaşlar bileşik enzim ne demek? Bir apoenzim kısmı var. Yani protein kısmı var. Bir de arkadaşlar yardımcı kısım var değil mi? Yani kofaktör kısmı var diyoruz. Bu ne demek? Bileşik enzim demek. Bileşik enzim. E bakın burada magnezyum olmadan çalışamadığına göre demek ki yardımcı kısmı var. Kofaktör ve bunun magnezyum olduğunu söyleyebiliriz. Ve enzimin de arkadaşlar bileşik enzim olduğunu söyleyebiliriz. Eğer sadece e, protein kısmı olsaydı enzimin arkadaşlar bu enzime biz basit enzim diyecektik. Basit enzim. Yani yardımcı kısmı olmayan enzim. Burada arkadaşlar magnezyumun yardımcısı demek ki bileşik yapılı olduğunu anlıyoruz burada. Kofaktörünün diyorum magnezyum olduğu. Evet, kofaktörün magnezyum olduğunu da buradan çıkartıyoruz. Hücre içinde çalışabilir. Arkadaşlar bu reaksiyonlar nerede gerçekleştiği ile ilgili bir bilgi yok ki değil mi? Hücre içinde mi oluyor bu reaksiyon, dışarıda mı oluyor? Bununla ilgili arkadaşlar bir bilgiye buradan ulaşamıyoruz. Cevabımız ne olacak? Bursa olacak.